Merhabalar arkadaşlar. Ilgaz Dağı'nın eteklerindeyiz. Omarliyurt Yaylası burası. Aluç Köyü'ne ait. Şu gördüğünüz karşı taraflar. Ee, geçenlerde mıhlıca mantarının videosunu atmıştım. Şimdi de şöyle bir yani piknik yapalım dedik. Doğada çeliğimiz çocuğumuz buralarda gezsin görsün diye. Yani bildiğiniz her taraf kekik kokuyor, oksijen. Bir mantara çıktım. Şu gördüğünüz şimdi size göstereceğim. Bize bun, bizde buna içi kara derler. Artık yani bu son, yani bir, bir, birkaç gün daha bulunur. Ondan sonra bulunmaz. Çünkü çok sıcaklar var. Çok sıcaklarda çıkmaz bu. İlkbahar mantarı. Bu mantar yani bildiğiniz kültür mantarının doğalı. Birebir gerçeği yani. Şöyle görüyorsunuz, içi kara olur. Bu çok büyüdüğü zaman bu şekilde içi kara olur. Normalde bunun tazesi birebir kültür mantarına benzer. Çok büyüdüğü zaman açılır böyle. Yani bu çok lezzetli bir mantardı ama tazesini bulmak gerekiyor. Tabii şu an altı Haziran. İki gündür çok sıcak var. Hatta şurada bakalım. Evet mesela bakın burada tazesi. Yani otururken <laughs> gördüm. Bakın. Bakın çıkarıyorum. Bakın. Bu kültür mantarının doğada yetişenidir birebir. Çok lezzetlidir. Yani ben şahsen şu sapını çıkarırım. Sobanın üstüne tuz atarım. Sobanın üstüne koyarım. Tam birebir su dolar burası. Kendi suyu. Onu içerim. Çok şifalıdır. Çok güzeldir. Gördüğünüz gibi bunlar artık son mantarlar. Yani bu sıcaklar birkaç gün böyle devam ederse mantar falan kalmaz. Kopardık. Bir tane de burada var. Ya burası normalde çok uğrak bir yer. Bunlar büyük ihtimal bugün çıkmış yani. Bugün veya dün çıkmış. Gördüğünüz gibi başka bakıyorum çevreye. Başka yok. Manzara çok güzel. Hepinize selamünaleyküm.